Merhabalar, Tasarım ve Bilişim Akademisi kanalımın 3. videosunda sizlerleyiz. Bu videoda Fusion 360 eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi bu derste tasarım alanında, çizim alanında yine sıkça kullanacağınız bir özelliği göstereceğim size. Öncelikle bir tane tasarım oluşturalım. Bunun için Create menüsündeki Create Sketch'e tıklayıp üstten bir görünüm oluşturuyorum. Şimdi Create menüsünün içerisine geldiğimde bu menüde yer alan Circular Pattern ve Rectangular Pattern olarak iki farklı özellik var ve bu ikisini göreceğiz. Şimdi biz önce bir yüzey oluşturalım. Geliyorum, bir tane dikdörtgen aracı rectangle alıyorum ve şöyle rastgele ölçüleri fark etmeksizin biraz büyük bir dikdörtgen çiziyorum. Şimdi bu dikdörtgende üzerine yuvarlaklar yerleştirmek istiyorum. Yani sizin tasarımınıza bağlı olarak değişir bu durum. <clears throat> Birden fazla delikli bir yüzey oluşturmak istiyorsanız ya da bir şekli çoğaltmak istiyorsanız tek tek çoğaltmaktansa siz bunu kullanacaksınız. Create menüsüne geliyorum. Buradan Rectangular Pattern'i seçmeniz gerekiyor ama önce bir çoğaltacak bir nesne çizelim. Şimdi ben bu dikdörtgen yüzeyin üzerine şöyle küçük küçük daireler yerleştirmek istiyorum. Bunu yapmak için de geliyorum, Rectangular Pattern'i seçiyorum. Burada Circular Rectangular olması, Rectangular'da doğrusal böyle düz bir düzlemin üzerine, dikdörtgen gibi bir şeklin üzerine şekillerimi yerleştirebiliyorum. Circular'da da tamamen daire halinde şekillerimi çoğaltabiliyorum. Şimdi Rectangular Pattern'i seçtik. Burada karşımıza bir menü çıktı. Şimdi objelerini seç diyor. Bu objelerini seçerken neyi çoğaltacaksak, neyi çoğaltmak istiyorsak bunu seçiyoruz. Ben buradaki daireyi seçmek istiyorum. Seçer seçmez bakın iki tane ok belirdi. Bu oklarla ben aslında manuel olarak şuradan kaydırıp çoğaltma işlemini yapabiliyorum. Ama menüden de nasıl olacağını görelim. Şimdi burada objeleri seçtikten sonra Direction kısmı var. Direction kısmı dediği şey şudur. Hangi yöne doğru siz çoğaltma yapmak istiyorsunuz? Bunu belirliyorsunuz. Yani siz eğer buradaki oklar işinize de yaramıyorsa farklı bir yeri seçmek istiyorsanız Direction'dan o kenarı seçebilirsiniz ya da herhangi bir eksene.
Distance type dediği de ya boşluklu oluyor bu şekilde ya da extend dediği arttırıp azaltabildiğiniz bir durum oluyor. Suppress dediği, bunu aktif hale getirirseniz üzerinde bakın bu şekilde kutucuklar çıkıyor. Bu kutucukları kaldırdığınızda bazılarını iptal edebiliyorsunuz. Mesela işte atıyorum ben buradaki dairenin görünmesini istemiyorsam bunun tikini kaldırıp bunu buradan kaldırabiliyorum. Yani buradan eleme yapabiliyorsunuz, seçme yapabiliyorsunuz hangisinin kalıp kalmayacağını. Suppress'i bunun için aktif etmeniz gerekiyor. Quantity dediği özellikte miktarı, yani sen kaç tane çoğaltmak istiyorsun? Şu an mesela 3'te olduğu için 3'er tane yerleştirildi buraya ama ben bu sayıyı arttırırsam bu şekilde arttırmaya devam edecektir. Distance dediği mesafe, yani sen diyor ki şekiller arasındaki mesafen kaç olmasını istiyorsun? Ona göre buradan mesafesini ayarlayabiliyorsun. Gelip buraya 30 yazarsanız 30 milimetrelik aralıklarla yerleştirir. Yine bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi direction type dediği şey ise burada one direction ve simetrik olarak iki özellik çıkıyor. Şimdi one direction şu an burada olan, burada gördüğünüz gibi. Simetrik dediğimde de her iki tarafa da aynı şekilleri kopyalar. One direction dediğimde tek bir yönde şekillerimi kopyalamayı sağlar. Şimdi bir diğer <clears throat> quantity dediğinde şimdi bu üstteki, yani iki farklı seçenek çıkıyor karşınıza. Bu üsttekinde yatayda, yani sağ tarafa doğru ya da yatay bir düzlemde çoğaltmayı sağlar. Alttaki quantity'de de dikeydeki düzlemde çoğaltmanızı sağlar. Yine buradan da bunu değiştirebiliyorsunuz ya da oklarla da yine dediğim gibi hareket ettirebilirsiniz. Aynı şekilde mesafe ve tipini de ayarlayabiliyorsunuz buradan. Bu şekilde çoğaltmayı sağlayabiliyorsunuz yani istediğiniz gibi. Ya da böyle elinizle de yapabilirsiniz manuel bir şekilde. Menülerden ayarlamak isterseniz de menülerin anlamları ve kullanış şekilleri bu şekilde. Bir diğer çoğaltma şekli de dairesel düzlemlerde. Şimdi bunun içinde bir tane daire aracımı alıyorum ve şöyle bir daire çiziyorum. Şimdi bu dairenin içerisinde yine küçük küçük daireler olsun. O yüzden geldim, içerisinde bir küçük daire daha çiziyorum. Şimdi Create menüsüne geldim. Create menüsündeki Circular Pattern'i seçiyorum. Burada da yine benzer özellikleri taşıyor. Sadece biz burada bu sefer merkez noktayı seçiyoruz. Şimdi objelerimi seçiyorum. Objeler yine dediğim gibi çoğaltmak istediğim nesneler. Bunu seçtim.
Bunu seçtikten sonra center point seçmem gerekiyor. Geliyorum aşağıya bir kere tıklıyorum. Sonra bunun orta noktası, yani merkez noktası neresi? Büyük dairenin orta noktası. Bunu seçtikten sonra bu şekilde karşıma çıkıyor. Ben gelip buradan aşağıya doğru menüyü kaydırdığınızda şurada Angular Spacing diye bir özellik var. Burada full, angle ya da simetrik olarak 3 farklı seçenek var. Full dediğimizde bu merkez çapının, yani merkez noktadan çevresini tamamen algılar. Angle dediğimiz açıdır. Yani siz belirli bir açı verirsiniz ve bu açıya göre sizin şekillerinizi kopyalamanıza yardımcı olur. Simetrik dediğimde her iki yönde bu şekilde kopyalamanızı sağlıyor. Suppress dediğim yine az önceki Rectangular Pattern'deki ile aynı. Yine bunu seçtiğinizde istemediğiniz daireleri bu şekilde inaktif edebiliyorsunuz. Yine yukarıda açı dediğimiz için buradan açıyı da belirleyebiliyorsunuz. Ama full dediğimde o gidiyor zaten. Buradan da yine arttırıp azaltabilirsiniz. Yine artırıp azaltma işlemini bu dairenin üzerinde çıkan iki yönlü mavi oklardan da yapabiliyorsunuz. Bu şekilde azaltıp arttırabilirsiniz. Tamam dedikten sonra bu bildiğiniz bu şekilde bir şekil olarak karşınıza çıkıyor. Evet, bu haftanın ödevi de bu şekilde olsun. Şimdi bu şekilde bir çiçek çizimi yapıyorsunuz. Bu çizimi yaparken Circular Pattern'den yararlanabilirsiniz. Buradaki şekilleri siz istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Yani farklı şekillerde olabilir. Önemli olan temel mantığını anlamak. Burada arc'ı kullanabilirsiniz. Daha önceki derslerde kullanmıştık. Ya da başka circle'ı da yapabilirsiniz. Aynı şekilde line'ı da kullanabilirsiniz. Size kalmış bu durum. Buna göre kullanıp bu şekilde bir çiçek oluşturmanız sizin bu konuyu daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Evet, bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.